Merhaba sevgili vizyon izleyicileri. Bu programımızda ruhsal sağlığımızla ilgili konuşacağız. Çünkü gerçekten pandemi, değişen süreçler bizi çok etkiledi. Bakalım bu süreçleri nasıl atlatabiliriz? Ne zaman bir psikoloğa gitmemiz gerekir? Bunları konuşacağız. Ayşe İltar konuğumuz, uzman psikolog. Merhaba diyelim, programımıza başlayalım.
Merhabalar.
Nasılsınız Ayşe Hanım?
İyiyim. Sizler nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. İyi olmaya çalışıyoruz. İnşallah daha iyi günlerimiz olacak diye umuyoruz.
İnşallah diyelim.
Şimdi psikologluk mesleğiyle ilgili konuşacağız. Ruhsal durumumuzla ilgili konuşacağız. Ama ondan önce bir kariyer geçmişinizi dinlemek isteriz. Ondan sonra konularımıza geçelim.
Tamamdır. Ben Ayşe İltar. 2007 İstanbul Ticaret Üniversitesi Psikoloji Bölümü mezunuyum. Daha sonra akabinde yüksek lisansımı aynı üniversitede hocalarımın tavsiyesiyle birlikte alanda duayen hocalarımız Profesör Doktor Haluk Yavuzer, Profesör Doktor Özcan Köknel gibi Türkiye'de psikoloji camiasında önemli çalışmalara ve başarılara imza atmış insanlarla birlikte eğitim hayatımı sürdürdüm ve yüksek lisansımı da yine aynı üniversitede İstanbul Ticaret Üniversitesi yüksek lisansında uygulamalı psikolojide bitirdim. Onun sonrasında bilişsel davranışçı terapi ekolleriyle birlikte EMDR terapileri, çocuk gelişimiyle alakalı bazı testler, zeka testleri gibi çalışmalarda bulunarak uluslararası akreditasyon çalışmalarında da bulundum. Daha çok çalışma alanım şöyle diyebilirim. Çocuk, ergen ve aile terapisti olarak çalışma vermekteyim. Kendi ofisim var Başakşehir'de. Ofisimde aktif olarak danışman görmekteyim.
Harika. Peki psikolog ve psikoterapist nedir? Arasındaki fark nedir?
Psikolog üniversitelerin 4 yıllık eğitiminden sonra mezun olduktan sonra verilen ünvandır. Psikoterapist ise mezun olduktan sonra yüksek lisans kariyerinizle birlikte klinik dersleri aldığınız ve uygulama alanında danışanı aktif bir şekilde gördüğünüz çalışmalarınızı yaptığınız alandır. Birçok psikoterapist olmak için birçok eğitimden geçmeniz gerekiyor. Bilişsel davranışçı terapiler ekolü gibi, işte psikanalitik, dinamik yöntemler dediğimiz psikanalitik çalışmalar gibi ya da EMDR dediğimiz iki yönlü uyaranla sistematik duyarsızlaştırma dediğimiz alanlar gibi uygulama yöntemlerinden, eğitimlerinden geçerek kişilerin travmalarıyla alakalı çalışmalarda bulunduğu, klinik ortamlarda çalışmalar yapıldığı alandır diyebiliriz.
Peki bu işi seçme nedeniniz nedir?
Bu işi seçme nedenim en büyük sebebi insanların hayatına dokunmak. İnsan birinci önceliğimizdir. İnsanların hayatına dokunup onların problemleriyle yani problemleri size getirdiklerinde oluşturduğunuz farkındalık, hani bir yol haritası. Aslında psikoloğa gidiyoruz deyince hani orada bir akıl vermek gibi, seçim yapmak gibi bir süreçler algılanmasın. Hiçbir zaman bir psikolog size seçim yaptırmaz ya da size yol göstermez. Sadece yürüdüğünüz bu yolda yanınızda olur. Seçimlerinizi doğru vermeyle alakalı olan süreçlerdeki kararlarınızı ve kararlılıklarınızı ele alır.
Harika. Peki mesleki anlamda sizi motive eden şeyler nedir? Çünkü zor bir mesleğiniz var. Her zaman yüksek motivasyonla çalışmanız lazım.
Evet.
Enerjinizin iyi olması lazım. Nasıl başarıyorsunuz bunu?
Mesleğimle alakalı en çok motive eden şey beni başarı duyduğum konular. Hani sonuç odaklı gittiğiniz zaman hayatınızda şöyle, yani çok para odaklı gitmek değil aslında. Çok manevi bir değeri olan bir mesleğimiz var. Hani başta söyledim ya, insanların hayatına dokunabilmek, insanların kendini fark etmesini sağlamak. Mesela örneklendirecek olursak karı koca kavgası çok fazla gelen aile terapilerinde bize bir konudur. Eşler arasındaki yaşanan çatışma. A kişisi geliyor, sonra biz B kişisini, eşi, diğer partnerlerden birisini çağırıyoruz içeriye. Aslında hani evlilik dediğimiz sürece de iki kişinin bir araya gelmesi bazen iyi bir evlilik anlamına da gelmiyor. Burada kişilere farkındalıklarını yaşatarak çatışmaların nerede çıktığı ve problemlerin nasıl çözmesi gerektiği konusunda aktif olarak çalışmalar yaparak insanların hayatına dokunmak ve bir yuva kurtuluyor. Bir aile hani ayrılma eşiğinden dönüyor ya da bir çocuk problemli davranışından vazgeçiyor ya da bir kişi diyelim fobik rahatsızlıklar geliyor daha çok. Bunu bıraktığı zaman bunun verdiği size mutluluk, haz, motivasyon hiçbir şekilde rakamsal değerleri ve maddi değerleri yok. Gerçekten manevi olarak bu yükselişi çok hissetmeniz gerektiğini düşünüyorum ve ben gerçekten de mesleğimi çok severek yapıyorum.
Değil mi? Online yapıyor musunuz mesleği?
Online psikoterapiler de alıyoruz, yüz yüze de alıyoruz. Online süreçlerimiz tabii ki bu pandemiyle birlikte başladı. Aslında online psikoterapi çok tasvip etmediğimiz bir şeydi daha önceki yıllarda ama ulaşılabilirlik açısından çok keyifli.
Evet.
Hani İstanbul dışında, bazen yurt dışından da danışanlarım oluyor. Onlarla birlikte online çalışmalar yapmak ve değişimlerini görmek gerçekten çok keyifli bir süreç.
Daha rahat oluyor mu insanlar peki online terapide?
Oluyor, oluyor. Yani olanlar var.
Değil mi?
Gençler daha çok, yani orta yaş ya da genç segment dediğimiz insan popülasyonlarında rahatlık açısından tabii ki daha iyiler.
Evet.
Ama biraz orta yaş üstü oldu mu biraz yüz yüze, hani onu çok istiyorlar. Herkesin tercihine göre, herkes kendini nasıl rahat hissedip ifade ediyorsa o yönde psikoterapi almaları daha keyifli hale geliyor.
Peki, hep diyoruz bir travma yaşadım, senin travmaların var diye böyle konuşuruz ama nedir bu ruhsal travma?
Evet. Öncelikle şöyle diyebiliriz. Kazalar hep travma deriz ya.
Hı hı.
Travmaları hep fiziksel travma olarak algılarız. Bir kaza sonucunda ya da deprem sonucu ya da işte farklı şekilde fiziksel travmalarımız vardır. Aslında ruhsal travmalarımız daha ağırdır. Yani fiziksel travmaları tedavi ettikten sonra hani vücudunuzda, tabii ki onun psikolojik boyutundan bahsetmiyorum, İyileştikten sonra hatırlamayacağınız bir olgu haline bile gelebilir. Ama ruhsal travmalar çok derinliktedir. Çocukluk yaşantımızdan zihnimizde negatif kognisyon, yani negatif düşünce diye imgelediğimiz süreçlerin bugünkü yaşamamızı etkilemesi. Bu bir travmadır. Travma nedir? Bizim hayatımızdaki süreçleri sosyal yönden, ekonomik yönden, bazen kararlarımızı, bazen farkındalıklarımızı etkileyen ve yaşamımızı devam ettirmekte zorlandığımız süreçlerdir travmalarımız. Travmalar yaşlara göre, yaş, cinsiyet ve çevreye göre farklılık gösterebilir. Mesela kendi danışanlarımdan örnek verecek olursak, ailede yaşanmış bir travma var. Anne ve baba tarafından yaşanmış travma. Tetikleyicileri var. İki çocuk geliyor mesela bana travmaya. İkisinin de anlamlandırdığı boyut çok farklı. Birisi babasıyla alakalı negatif kodlamaları varken yaşadığı olumsuz hayat deneyimlerinde, diğerinin anneyle alakalı yaşadığı işte olumsuz kodlamalar olabilir. Dediğimiz gibi aynı travma, ailede iki çocuk ve yaşadığı tepkiler, yaşam sürecinde verdiği tepkiler farklı.
Çok basit bir örnek vermek istersem, sorarsam size. Mesela küçükken elimizi sobada yakmamız bir travma mıdır?
Tabii ki.
Çünkü sonra hep acıya karşı işte biraz daha duyarlı düşünerek hareket.
Evet, evet.
Travma bu mu demek yani? Farkında olmadan.
Evet, travma bu. Farkında olmadan negatif kodlamalarınız bugünkü hayatınızdaki deneyimlerinize ve davranışlarınıza dönüyorsa, normal yaşam faaliyetlerinizi etkiliyorsa bu bir travmadır. Evet, sobada siz elinizi yaktığınız zaman orada yaşadığınız his, bedensel tepkileriniz ve ailenizin buna nasıl yaklaşımı aslında, çevrenizdekilerin nasıl yaklaşımı. A çocuğunda hiçbir sorun teşkil etmezken B çocuğunda bir sorun teşkil edebilir. Çünkü çocuklar orada canı yandığı zaman anne ve babanın duygusal anlamı, yani çocuğun orada duygusunu iyi yakalamak lazım.
Bizim toplumumuzda biraz elini yaktın diye bir de dayak yeriz üstüne. <laughs> Niye sobanın yanında?
Değil mi? İşte travmanın en ağırı bu olsa gerek.
Değil mi?
Bundan sonra canım bir şey acıdığın, hani canım acıdığında ya da başıma kötü bir şey geldiğinde ailem tarafından ya da çevrendeki iş arkadaşların tarafından ya da eşin tarafından yargılanma korkusu. Bu bazen sosyal fobiye dönüşebiliyor, bazen sosyal kaygıya dönüşebiliyor. Bazen de Uyum davranış problemleriyle birlikte gelip öfke kontrol bozukluğuna kadar gelip bazen böyle saldırganlık dürtüleriyle de şekillenebiliyor.
Ya herkes çocuk yetiştirmemeli, değil mi?
Aynen, aynen.
Gerçekten. Hep böyle deriz ya, Avrupalılar çocukları bırakıyor, düşüyor, yere sürünüyor, kalkıyor, ediyor.
Biz gerçekten öyle, gerçekten öyle.
Değil mi? Hiç travma yaşatmamak için demek.
Kesinlikle, kesinlikle. Biraz çocuğa onun sorumluluğunu vermek lazım. Sorumluluğunu verdikten sonra duygusunu yansıtmak lazım. Aslında bizim burada konuştuğumuz şey, evet travma diyoruz, adı travma ama duygu odaklı yaklaşırsak, hani bizim yaptığımız şey, bana gelen danışanlarıma ben hep şunu söylerim. Psikoloğa gitmek ayıp bir şey değil, hata değil. Siz kusurlu değilsiniz. Nasıl bir Covid sürecinden geçtik değil mi? Mikroptan nasıl korktuk? Hastalanmaktan, bağışıklık sistemimizin çökmesinden korktuk. Duygularımız da rahatsız olabilir. Duygularımız da hasta olabilir. Ve biz duygularımızı tanımlamak için, tanımak için aslında bu bir farkındalık süreci. O sürece girdiğimiz zaman aslında hani kendimizi çözüyoruz ve keşfediyoruz.
Evet. Kim bilir sonraki hayatımızda bizi neler bekliyor. Yani ateşin elimizi yakmasını değiştirdiğimizi düşündüğünüzde gerçekten
Kesinlikle. İşte biz geçmiş çocukluk deneyimlerimize gittiğimizde kişi geliyor, atıyorum bir şeyden fobisi var. Toplum ortasında konuşma kaygısı diyelim. Yani çalışan, işveren, böyle büyük plaza insanlarında çok yaşadığımız bir süreç. Çok Türkiye'nin en süper üniversitelerinden mezun olmuş. İşte sınavlarda şu kadar derece yapmış. Zeki, karşımızda gerçekten harika donanımlı bir çocuk. Büyük plazalarda çalışıyor, kendini ifade etmesi gerekiyor ama sosyal kaygısı var, ifade sorunu var. Bu insan bize geldiğinde ben genelde EMDR yöntemi kullanıyorum. İki yönlü uyaranla.
soracağım o yöntemleri de size şimdi.
Evet, evet. Kullandığımızda, bazı yöntemleri kullandığımızda, çocukluk anılarına gittiğimizde, baktığında kendisi de fark ediyor aslında. Ya böyle bir anı olmuştu, aslında bu muydu? Yani kendisi de aslında bu bir terapötik süreçte farkındalığı oluyor. Farkındalığı olduktan sonra bu travmasıyla yüzleştiği zaman ve bunu kabullenip sahiplendiği zaman aslında bu kaygısının anlamsız olduğu basit bir şekilde ortadan kalkıyor ve gelen danışanlarımız da bununla karşı karşıya kalıp da yüzleştiği zaman çok farklı bir boyuta geçiyorlar. Bakış açıları değişiyor ve hayatları daha konforlu hale geliyor.
Evet, hep böyle bir espri haline gelmiştir ya aslında senin çocukluğuna inmek lazım diye.
Gerçekten öyle. Çocukluğa inmek kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Çok doğru değil mi? Bütün hayatımızı o çocukluk döneminde inşa ediyoruz. Peki hangi yöntemler bu yöntemler? Dediniz ya bazı yöntemler.
Travmaları çözme yöntemleri olarak hani bahsetmiştik ya size başta, psikolog nedir, psikoterapist nedir? İşte psikoterapistin kullandığı yöntemler. Ben kendi yöntemlerimden bahsedecek olursam, Bilişsel davranışçı terapi dediğimiz davranış odaklı tedavi sistemleri ya da varoluşçu terapi, bilişsel varoluşçu terapi ve EMDR dediğimiz travma odaklı, daha çok travma odaklı stres bozukluklarına, bazen bu fobik rahatsızlıklar olabilir, kaygılar olabilir, bipolar bozukluk olabilir, atıyorum ağır depresyonlar olabilir. Yani geçerlilik, güvenilirlik çalışmaları yapılmış, üniversiteler tarafından ya da Dünya Sağlık Örgütü tarafından kabul edilmiş bu yöntemlerdir. Bazen psikodinamik yöntemler kullanılır. Şimdi bu ekoller de biz bütüncül psikoterapi kullanırız. Her psikoterapi yöntemi A hastasına atıyorum B bilişsel davranışçı modelli terapi uyguluyorsanız B hastasına bunu uygulayamazsınız. Nasıl? Mesela bir depresyonda antidepresan verdiği zaman psikiyatristlerimiz her antidepresan her hastaya uymaz. Her terapi yöntemi de her gelen danışana uymaz. Gelen probleme göre, kişiye göre, yaşa göre, çevreye göre hani bunların kullandığımız ekoller çok farklı değişkenlik gösterebilir. Ben genelde dediğim gibi bilişsel davranışçı terapi modelleri, EMDR modelleri ve psikodinamik yöntemler kullanarak çalışmalarıma devam ediyorum. Evet, sizin de dediğiniz gibi çocukluk dönemlerine inmeyi çok seviyorum galiba. Yani aslında çocukluğunuzu bulduğunuz zaman kendinizi keşfediyorsunuz.
Kesinlikle.
Gelen danışanlarıma her zaman şunu söylerim. İlk geldiklerinde, o anamnez aldığımız ilk kısımda. Bu aslında kendi kişiliğinizi keşfetmek için bir yolculuk dönemi. Bir yolculuk dönemi. Nasıl iyileşmeyen bir yaranız vardır. Yara metaforunu çok kullanırım burada. İyileşmeyen bir yaranız vardır. O hep canınızı acıtır. Ne iyileşir ne de acısı geçer. O yarayı biz kaldırırken, iyileşmeyen yarayı kaldırırken bir miktar canınız acır aslında. Psikoterapi süreçlerinde de ilk başta birkaç seans kendinizle, çocukluğunuzla, fark etmediğiniz süreçlerle yüzleştiğiniz için o acımayı, o depresif duygu durumunu bir miktar yaşarsınız. Ve bizim danışanlarımıza söylediğimiz şey şudur daha çok. Devam edin lütfen. Asla vazgeçmeyin. Bu bir süreç, yaşayıp bitireceksiniz. Ve bittikten sonra insanlar o aydınlanmayı yaşadıktan sonra, hani dediniz ya sizi ne motive eder? İşte bunun motivasyonu çok farklı.
Evet. Peki bu yöntemler için yaş önemli mi? Bir kriter var mı, yaş kriteri?
Bebeklik döneminden itibaren aslında bir süreç başlar. Yani çocuk, yani bebeklik döneminden çocuk anne karnında doğduktan sonra 0-2 ayda ne olur? Anne ile yine bir bütün halindedir bebek.
Dış dünyayı çok algılayamaz, hala annesinin karnında yaşıyormuş gibi hayatı algılar. Çocuk hayatı algılamaya başladıktan sonra aslında kodlamaları her zaman olur. Yani buna göre negatif kodlamalarımız olduktan sonra süreçlerimizi, hayatımızı dedik ya, kararlarımızı etkileyen süreçlerde bir değerlendirmeye tabi tutulursunuz. Daha çok çocukluk döneminde benim kullandığım yöntemler şudur. Çocukluk çağı sıkıntılarında davranış problemleri geliyor. 0-12 yaşına kadar 0-12 yaş aralığında uyguladığımız oyun terapisi tekniği vardır. Oyunla birlikte çocuğun hayatı keşfetmesini ve anlamlandırmasını bekleriz. Çocuğa yani travman nedir dediğimizde bir kişi geldiği zaman bunu sorabilirsiniz ama çocuğa biraz projektif yöntemlerle yaklaşmanız gerekiyor. Oyun terapisi bize bu anlamda çok yardımcı olan bir tekniktir. Oyun terapisinin yanında filyal terapi dediğimiz yeni Amerika'da yıllardır kullanılan ama bizim ülkemizde de yeni yeni başlayan bir modeldir filyal terapi. Çocuk ve aile arasındaki ilişkiyi yönetme sistemlerini, yani güçlü bağlar kurma sistemlerini kullandığımız bir yöntemdir. Aslında oyun terapisi de her çocuğa uymaz. Hani orada biraz anneyi ve babayı da terapötik sürece katmanız ve psiko eğitimler vermeniz gerekir. Ben bu anlamda çocuklarda da filyal terapi ve oyun terapisi kullanıyorum. Bunun yanında ölçme değerlendirme testleri olan WISC-4, Dünya Sağlık Örgütü tarafından geçerlilik güvenilirlik çalışması yapılmış. Dünyanın birçok ülkesinde kullanılan bir yöntemdir. WISC-4 zeka testleri gibi. Yani çocuğun bir IQ puanını çıkarıyoruz burada ve çocuğun orada neye ihtiyacı var? Aslında bize gelen problem, çocuk geliyor, okul çağı çocuk. WISC-4 dediğimiz test kullanıyoruz. WISC-4'te mesela diyelim örneklendirecek olursak öfke kontrol problemiyle bir çocuk geldi bize diyelim. Öfkesinin sebebi nedir? Bunu araştırmak isteriz. Biraz görmek isteriz çocuğun öfkesinin altında yatan kriterlerden birisi nedir? Tabii ki projektif yöntemlerle bunları bir ölçme, değerlendirmeye tabi tutarız. Öfke kontrol probleminin yanında da akademik başarısızlık da gelir. Bu çocuk neden akademik olarak düşüş yaşadı? Ve biz burada bir WISC-4 testine tabi tuttuğumuz zaman çocuğu aslında oranın mental süreçlerini ölçmenin yanında çocuğun hayata yüklediği anlamlarda da biraz kriterleri görebiliriz. Yani o zaman ölçme ve değerlendirme sistemlerinden sonra çocuğun hayatına dokunmak, neye ihtiyacı var? Belki çocukta o anda bir nörolojik bir problem var. Belki psikiyatrik problem var. İlacı da içine dahil etmemiz gerekiyor. Çünkü ölçme kriterlerinden sonra bazen çocuktaki sıkıntıları gördüğümüz zaman bir psikiyatristten, çocuk ve ergen psikiyatristi yardımıyla birlikte belki olayın içerisine küçük bir ilaç kullanımıyla birlikte çocuğun öfke kontrol problemini ya da okuldaki akademik başarı problemlerini ortadan kaldırarak ilaç takviyesiyle aynı zamanda da psikoterapi eğitimlerimizle birlikte aileyi de biraz işin içine katarak çocuğun hayatında bir yol haritası oluşturabiliyoruz.
Evet. Şimdi de ben bir keseyim. Bu 8. sorunun da cevabı oldu galiba aynı zamanda. Çok takip edemedim ama.
Hı hı. Evet, evet, aynen.
Değil mi? İkisi beraber oldu gibi.
Evet, evet, böyle oldu.
Tamam. O zaman son sözünüzü alacağım sizden.
Aynen.
Tamam. Kayıttayız. Devam ediyorum. Evet, gerçekten çocukluk çok çok önemli. Orada birçok travmamızın, davranışlarımızın sebebini bulacağız.
Evet, evet.
Çok teşekkür ederim konuk olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim. Çok keyifli bir sohbetti.
Benim için de öyle oldu. Çalışmalarınızda, kariyerinizde başarılarının devamını dilerim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Sağ olun. Evet sevgili vizyon izleyicileri, keşke herkesin bir psikoloğu her zaman olsa, her an her şeyi danışabilse. Gerçekten çok sağlıklı bir toplum haline geliriz. İşte anlattığımız gibi o elimizi yakmamızın, ailemizin tepkimizin bizi ileride iş kuramamaya bile sebep olur. İnanın bana, psikologlar böyle söylüyor. Onlara çok ihtiyacımız var. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.